Açma. Hocam Charmquell'i açtım hocam.
Kapaklar
Bana yardım lazım adı altında bir video yüklemiş. Bize de izlemek düşer. Hadi bakalım. Let's go. Buradan sonra Mertcan Bagar'ı izleyeceğim.
her zaman ana hikayeyi anlamanızı sağlamaz. Bazen
Dur lan anlamadım, ne oldu?
Kapaklar her zaman ana hikayeyi anlamanızı sağlamaz. Bazen içine girmeniz gerekir ve sense öyle yaptın.
Ha, kandırdı yani seni.
Bu gördüğünüz Burak Güven. Kendisiyle rastgele gezindiğim bir forumda karşılaştım. Ama öyle bildiğiniz sıradan bir yola değil. Mezarda. Eşimin vasiyeti üzerine tüm Metal Gear Solid sevdalılarına gelsin. Burak Güven. Solid Snake. 15 Şubat 2017.
Allah rahmet eylesin.
Ve böylece siz de tanıştınız. Ve bu istek gerçekleştirildikten sonra Facebook'taki diğer Metal Gear hayranlarıyla paylaşılmalıydı. Başlangıçta herkes üzgün atmaya başladı. Yorumlar Solid Snake karakterinin selam durduğu şu görselle dolmuştu. Ancak kısa bir süre sonra bu olayın duyulmasının ardından işler tersine dönmeye başladı. Büyük ahmak bir internet kitlesi bu postun altında Burak abiyle ve ailesiyle dalga geçmeye başladılar. Onun ezik bir oyun bağımlısı olduğunu söylüyorlar ve vasiyetiyle alay ediyorlardı. Siz gerçekten salaksınız. Buket abla gördüğünüz bu postu paylaştıktan kısa bir süre sonra kaldırmak zorunda kaldı. Çünkü gelen kötü yorumlara dayanamadı. Sadece posta değil, paylaşılan profillere de saldırmışlardı. Bu yüzden Buket abla profilini kapattı. Şu gördüğünüz isimdeki kişi ise kim olduğunu birazdan öğreneceğiz. Profilini tamamen gizledi. Bugünse
Arkadaşlar boşuna sövmeyin. Hani biliyorsunuz zaten biz banlamayız bundan dolayı ama Twitch banlıyor. Hesabınız boşuna kapanır. Zaten nasıl bir insanlar oldukları için hani sövmenizin bir anlamı yok. Zaten salın, anladınız mı yani? Gerek yok.
buraya toplanma amacımız ve bu videoya girme amacınız bu hikayeyi mutlu bir sonla bitirmek.
Karaktersizler yani. Anladın mı?
Hazırsanız işleri tersine çevirelim. Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. CharmQuell. Bu video HP ve AMD Ryzen tarafından desturlanmıştır. Tüm detaylara videonun son kısmında değineceğim.
Sana da mı sponsor olduk
Bu video internette rastgele gezinirken gördüğüm bir içerikle başladı. 1999 yılından beri Metal Gear Solid hayranı ve tüm oyunlarını oynamış birisi olarak az önce Face'te gezinirken rastladığım bir profile çok üzüldüm.
Bana da oldu arada.
Eşini gencecik yaşta kaybetmiş bir bayan eşinin vasiyetini paylaşmış. Adam mezar taşına hayatı boyunca en çok sevdiği oyunun ana kahramanı olan Solid Snake yazdırmak istemiş. Eşimin vasiyeti üzerine tüm Metal Gear Solid sevdalarına gelsin yazısı da işte tam olarak böyle oluşmuş. Buket abla bu postu 9 Mart 2017 senesinde saat 8.13'te paylaştıktan kısa bir süre sonra içerik Metal Gear forumlarında hızla yayılmaya başladı. Hatta globaldeki forumlara bile konu olmuştu. Reddit'te yakın tarihlerde bile yabancılar hala bu gönderiyi paylaşıyorlar. Burak abinin vefatının üzerinden tam 3 hafta geçmişti. Ama haberi yeni duyulmuştu. Cenazesi, mezar taşının hazırlanması derken tüm işlemler 3 hafta sürdü. Burak Güven
Yo açma chat'i Bedo, açma. Çürükler çıkıyor arada yine. Açma.
1983 senesinde doğmuştu.
Bazıları yine ben gördüm de böyle bir terbiyesizlik falan yapıyor yine.
O da genel açık herkes olduğu için yani açma o yüzden.
Çocukluğu yeni gelişen oyun sektörüyle geçmişti ve tarihler 98'i gösterdiğinde Konami Hideo Kojima ile Metal Gear Solid adında yeni bir seriye başlamıştı. Burak abi yıllar boyunca bu serinin oyuncusu oldu. Orijinal oyun kültürü ülkemize biraz geç geldiği için başlarda Metal Gear serisini korsan oynasa da sonrasında her oyunu orijinal olarak satın almıştı. Bu noktada daha fazla detay öğrenmek için Burak abinin geçmişini taramaya karar verdim. Metal Gear forumlarında bayağı tanınan birisiymiş. Hatta bazıları bizim ülkede Metal Gear oynayan birisi varsa bu adamı mutlaka tanır demiş. Hayatı hakkında daha fazla şey öğrenmek için sosyal medya hesaplarını aradım ve geçmişten kalma bir hesap bulmayı başardım.
Vallahi ben oyun oynamadım.
Burak abiye ait olduğunu nereden anladığımı sormayın. Profilde Turkish Airlines'da işçi olduğu yazıyor. Üsküdar Ticaret Meslek Lisesi'nde okumuş ve memleketi İstanbul'muş. Belki ona ait bir fotoğraf bulabilirim diye aşağılarda gezindim ancak hiçbir şey bulamadım. Hatta internette adama ait tek bir fotoğraf bile bulamadım. Bir hikaye anlatacaktım ancak adamın yüzüne sahip değildim. Hayatını neden kaybetmişti, kimdi, neredeydi, nasıl biriydi, hiçbir hakkında bir detay bulamıyordum. Hatta elimdeki tek fotoğraf Buket ablanın profilindeki şu minik görseldi. Buraya kadar ilerleyebilmiştim. Sonra bir profil kaçırdığımı fark ettim. Yine aynı isimde yalnız farklı bir Solid Snake fotoğrafıyla önümde duruyordu.
Oğlum şu videodan, şu fotoğraftan çok korktum ya anlık.
Profile ilk girdiğinizde hiçbir şey yazmayan bir post vardı ve aşağısına atılan yorumlar, evet bu gerçekten Burak abiydi. Aşağı indiğimde Buket ablanın postunda gördüğünüz o etiketli ismin kime ait olduğunu buldum. Lalin. Burak abinin askerlikte çekildiği fotoğrafının altına "Oy benim yakışıklı babam" yazmıştı. Bu gönderi Burak abinin ölümünden bir ay önce kendisi tarafından paylaşılmıştı. Altta da son doğum günü fotoğrafı. 30 Ekim 2016 tarihinde profile eklenmişti. Pasta detayı gözden kaçmıyor.
Oğlum ne güzel lan harbi.
Profilde gezinirken Enis abilerin Metal Gear videosunu paylaştığını gördüm. Bakalım daha neler varmış. Zor günümde yanımda olmayan tüm arkadaşlarımın ciğerini gondikliyim yazmış. Vefatından tam 2 hafta önce. Ayrıca bu fotoğrafı paylaşarak eşimle hastane günlerimizi hatırladım bir an yazmış. Sizi hiç bırakmayacak birini sevin. Burak abinin ölüm nedeni yakın tanıyanları tarafından internette bir forumda anlatılmıştı. Tümör. Beyin tümörü. Kanser beynine sıçramıştı ve artık son raddedeydi. Ameliyat olmuştu. Bir kısmı alınmıştı. Beyninin ufak bir kısmıyla hayata tutunuyordu. Şimdi tekrar bir ameliyat yaşadı. Lakin artık yaşamıyor. Maalesef kaybettik. Bu noktada durmalıyız. Neden bu kadar şey anlattım biliyor musunuz? Oğlum hayatını kaybetmiş, dünyalar tatlısı bu adama neden böyle davrandınız lan? Forumlarda Burak Güven adına yazılmış tüm yazıları okudum. Burak abinin ne kadar efendi bir adam olduğunu, çok bilgili birisi olduğunu yazmışlar. Oyunu çok seviyormuş ve Türkiye'de Metal Gear denilince akla gelen ilk isimlerdenmiş. Oyunu mezar taşına yazdıracak kadar çok sevmiş. Dünyalar tatlısı bir kızı ve ailesi varmış. Neden böyle bir şeye saldırıp dalga geçtiniz ki?
Mesela geçtiğimiz hafta TikTok'ta bir olay viral oldu. Alanla Sas adındaki bir Assassin's Creed oyuncusu kedisinin burnu oyunun logosuna benziyor diye Facebook'tan Ubisoft'a mesaj attı. Ve firma ne yaptı biliyor musunuz? Kediyi oyuna ekledi. Böyle basit bir mevzuya bile globalden milyonlarca oyuncu destek verdi ve firmaya kedinin fotoğrafını koydurdular. Seneler önce aynısını hayatını kaybeden bir oyuncuya yaptılar. World of Warcraft'ta Reckful adında birini eklettiler. Hatta yine Warcraft'ta çok sevdikleri bir oyuncunun cenazesini yaptılar. Hatırlıyorsunuzdur. Milyonlarca insan izledi bu görüntüleri. Aynısını Rainbow Six'te bir oyuncuya daha yaptılar. Boston Bear Jev adındaki. Hatta görüntüleri de şu an ekranda. Topluluklar kendi oyuncularını onurlandırırken biz dalga geçip gönderiyi kaldırttık. Bu adamın ne suçu vardı? Bazı insanlar Burak Güven ismini Konami'ye ulaştırmayı denemişler ama çok fazla destek gelmediği için bunu hiçbir zaman firmaya duyuramamışlar. Olayın üstü gönderinin silinmesi ve vasiyetin böyle kötü sonuçlanmasıyla kapandı. Üzerinden geçen 6 yılda kimse bu olayı konuşmadı. Bense hayatını kaybetmiş ve son anında bile sevdiği şeylere tutkuyla bağlanmış bu adamı ölümsüzleştirmek için yapıyorum bu videoyu. İşte bana tam bu noktada yardım lazım. Yakın zamanda Konami, Metal Gear serisi için Delta adında yeni bir oyun çıkartacağını duyurdu. Bu video veya bu video sayesinde başka bir platformda yayınlanan bir gönderi kendini oyuna adamış olan bu adamın firma tarafından görülmesini sağlayabilir. Onu anmalarını sağlamamız ve hayatı boyunca en değer verdiği şeylerden biri olan bu oyunda onu ölümsüzleştirmemiz gerekli. Hani diğer videolarımda yapıyorsunuz ya, anlattığım bir hikaye olduğunda kısa şekilde siz de paylaşıyorsunuz veya kendiniz anlatıyorsunuz. Bu videoyu izlemesini istediğiniz yayıncılara atıyorsunuz, kesitlerini paylaşıyorsunuz, TikTok'a part halinde giriyorsunuz. İşte bu sefer bu adam için bunları yapmanızı istiyorum. Bireysel olarak Konami'ye Twitter üzerinden etiketli yazı yazabilir, Instagram'da yorum atabilir veya direkt olarak Konami'nin mail adreslerini zorlayabiliriz. Ekranda örnekleri var. Ve videonun ne kadar uzağa gideceğini de kestiremiyorum. Belki başaramayız. Oyuna hiçbir zaman eklemezler. Bilmiyorum. Peki ya başarırsak? Bir efsanemiz olacak. Bundan yıllar sonra insanlar geriye baktığında bu hikayeyi anlatacaklar. Ama bildiğim bir şey varsa o da Burak abinin bu video sayesinde en azından Türkiye'de milyonlara ulaşacağı. O halde sadece Metal Gear hayranlarına değil, Türkiye'deki tüm gaming sevdalılarına gelsin.
O7.
Size bu videonun
Oğlum hikaye beni çok etkiledi. Amına koyayım, niye böyle oldu ya?
Kanka çok kötü oldu mu?
Abi bizim elimizden ne destek geliyor? Nasıl yapabiliriz bunu biz? Biz de yapalım harbiden ya. Bir desteğimiz, bir şeyimiz olsun. Harbiden bence güzel bir anı olarak hem kalır hem ailesi de bence çok mutlu olur yani bu konudan dolayı.
Eray, bu imza muhabbetlerine ne diyorsun? Bir işe yarar mı? Etki eder mi sence? İmza atılıyordu ya bir sitede.
İmzam ya ben görürler abi.
Böyle bir güzel bir şey yapsak, imza attırsak chat'e.
Aa bak birisi yazmış galiba. Şuradaki şey değil mi? Bu doğru mu İngilizce mi? Bir baksanıza.
Ne ya?
Bizde ekran göremiyoruz da bir saniye yöneteyim.
Ekran yok kankam.
Bir yayına bakın.
Bakıyorum.
Bakayım.
E bunu paylaşalım direkt hep birlikte.
Hı hı.
Ama bunu yani Konami'nin altına mı atacağız? Ondan sonra ya da bir Twitter'da hashtag mi açacağız? Nasıl yapalım bunu? Zaten
İşte ben de onu düşünüyorum.
Konami'yi etiketlersin. Hem
yani hem oraya atalım hem de bence ekstradan bir paylaşalım yani. Etiket atalım.
Sen bence tweet at. Tweetini retweetleyelim vesaire falan. Güzel bir yazı yazalım sana birazdan.
Dur. Yo, bence direkt bu İngilizce yazıyı alalım. Çünkü zaten bunların ya onların görmesi lazım ya. Onların anlaması lazım.
Hı hı.
Türkçe yazmamızın bir anlamı olmaz zaten.
bence direkt Konami'yi etiketlesek yeterli bence.
Dur bakalım bir. Gönder. Fotoğrafı aldım. Böyle yapıp şöyle mi paylaşalım? Böyle mi yapalım? Ne diyorsunuz? Charm attı onunki. Nereye attı? Ha, attı mı?
Bir bakayım istiyorsan.
Twitter'dan atmıştı.
Dur bakalım. O zaman oradan devam edelim. Hiç böyle boşu boşuna şey yapmayalım. Oradan destek olalım. Ayrı ayrı bölmeyelim bunları. Ha, 60 Charm tamam. Bak bunu alıntılayalım işte. Tamam. Arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Dur ben linkini alayım direkt bunun. Şunu bir sabitlesenize modlar. Ben RT'ledim. Ama keşke hashtag da şey yapsaydık, açsaydık ya.
O yapmış mı? Tam yapmış mı?
Yok, yok galiba sadece etiket atmış.
Biz de öyle yapalım o zaman.
Sayfa yok diyor mu? Yo, attım. Nasıl yok diyor oğlum? Yo, var chat. Siz görmüyorsunuzdur. Ben de giriyor link.
Var var.
Ya bak MC attı. MC'nin attığı da ben giremiyorum şimdi.
Retweetledim ben.
Bu niye böyle oluyor lan?
MC çünkü yanlış atmış. İki tane arda
E tamam.
MC iki tane linki aynı anda attı.
koymuş.
Giriyor şu an bak dur.
Tamam, şu benim bunun girmesi lazım.
Yorumlara herkes hashtag atsın.
Nasıl bir eşek olsa olur.
Ya Konami ne ya? Konami yapalım direkt.
E, Konami.
Hızlı sen bunu yani videoyu paylaşan kanallar da aynı şekilde link de koysun şeye. Videolara.
Ben bu kısmı da ekleyip atacağım zaten.
Tamam öyle at. Tamam ya bence yani böyle bir şekilde nasıl derler? Bir yerlere ulaşabiliyorsa eğer elimizden başka bir şey geliyorsa onları yaparız bence. Charm'a göre hareket edelim bence buraya.
Chat'ten biri şey yazmış. Konami Honor. Hashtag. Biraz da mantıklı gibi, bilmiyorum sence?
Evet olabilir.
Ya bir hashtag olması lazım ama her türlü bence.
Hocam şunu alın şöyle. Tekrardan. Bunu bir RT'leyin beğenin bakalım. Olmadı Charm belki görürüz zaten. En kötü onunla birlikte devam ederiz. Okey. En kötü Charm bir hashtag açar. Oradan devam ederiz. Hadi bakalım. Ya bence bu arada ben görmezden geleceklerini düşünmüyorum bu arada. Yani büyük ihtimalle eklerler. Eğer gerçekten topluluk tarafından çok böyle şey olursa. Aslında bunu Reddit'teki gruplar da paylaşsa çok güzel olabilir. Büyük gruplar.
Ya ismini bir NPC'ye falan verirler en kötü.
Vallahi. Bunu da şey yaptık. Şu an ha onu gördüm tamam. Hocam chat'i açabilirsiniz bu arada. Buraya tekrardan destek olun. Bu sabitli kalsın böyle bir 15-20 dakika falan. Belki görüp destek olmak isteyen arkadaşlar olabilir. Hoş geldiniz hocam. Tamamdır. Kapatıyorum bunu.
Hikayesi mahvetti beni bu arada ya.
Ya insanların o aptallık yapması benim çok sinirim bozuyor yine. Ama böyle insanlar her yerde var yani anladın mı? Neyse. Mert.